Bu tufan muhabbeti çok döner biliyorsunuz. Bu din eleştiricilerinde, inanç eleştirenlerde. Aynı şeyi başka dinler, başka kültürler, medeniyetler anlatınca kafalarında bir saplantı oluyor bu arkadaşların. Aynı şey değil de hepsi farklı şey olmak zorundaymış gibi size deklare ediyorlar. Sonra aynı şeyden bahsetmesine izin vermiyor. Kafasında böyle bir faşist durum var. Bakmayın sadece ona buna filan diyorlar faşistlik ki aslında bu da bir faşistliktir. Merkezde bir olayın olmasına kafalarında izin yok. Tufan olayının ne kadar çok bahsedeni varsa tufan olayı o kadar çok olmalı gibi bir garip bir takıntı saplantıları var. Bu arada din adamı olarak eleştirmiyorum. Dinden tarafı konuşan birisi olarak değil. Bir bilimsel mantık açısından da bu son derece sakıncalı bir şeydir yani. Böyle arkeolojik kazı yapamazsınız. Yani antropoloji yapamazsınız. Sosyoloji hiç yapamazsınız. Psikoloji zaten yapamazsınız. Onu kesin söyleyeyim yani. Haliyle tufan bir tane olabilir. Farklı anlatımları olabilir. Anlatımların birbiriyle bir bellek oluşması çok uzun yıllar, binlerce yılda almış olabilir. Her coğrafyanın kendisine özgü bir bellek oluşturması var. Mesela bizim Müslümanlığımıza ötekin berkin Müslümanlığı aynı olmuyor. Coğrafyanın değişikliği var. Bu tarz düşmanlık yapan insanlar şöyle oluyor. Bir coğrafyanın zaten o dini çekseniz de zaten vıcık vıcık olacak hallerinde bir din eklenmiş halinde o vıcıklığın devam etmesini o dinin getirisi olarak dinden saydıkları için mesela oradan fotoğraflar çekiyorlar, kareler alıyorlar. İşte İslam budur filan diyor. Yok, onların Hristiyanı da öyle. Onların ateisti de öyle baba. Yani sen o dinle alakalı bir şey değil. Oradaki şeyi söyleyeyim ben size. Yani ömrünü vermiş birisi olarak söyleyeyim. Öyle hani böyle paçayı sıyırmaya çalışan, dinini müdafaa eden bir vaiz olarak dinlemeyin lütfen. Oradaki problem insanların inançlarının dinlerine müdahalesini kısıtlaması. Dünyanın her yerinde böyledir bu. Din hayatına dokunmazsa din var olur. Bunun modern biçimleri de var, postmodern biçimleri de var. Din var, bir yerlerde tutuluyor ama bir yerlerde yok. Orada olması gerekirken orada yok. Ama din bir yerde tutuluyor korunaklı bir şekilde. Orada müzede sergilenir gibi sergileniyor.